Arkadaşlar merhaba. Smartgo Android cihazlarda ekran yansıtmayı göstermek için videomuzu hazırladık. Öncelikle cihazımızda Wi-Fi'yi kablosuz ağını açıyoruz. Telefonumuzu da aynı şekilde bağlantı paylaşımını açıyoruz. Bağlanma gerçekleştikten sonrasında uygulamaların içerisinde Phone Link ikonuna tıklıyoruz. Android Wi-Fi seçeneğine tıkladıktan sonrasında burada şöyle bir Q R kodu geçecek. Tima'nın application'ını Google Play'den indirebilmeniz için bir görsel bu. Tarayıcıda bunu taratıp indirebilirsiniz. Biz daha öncesinde indirdik. Şimdi uygulamamıza tıklıyoruz. Başlat diyoruz telefonumuzdan ve ekran yansıtmamız geldi. Şimdi Google haritaları açalım. Haritalar görünüyor. Bakın şöyle yan çevirdiğimizde ekran yan döndüğünde ekranda görünebiliyor. Smartgo Multimedya'yı burada görebiliyorsunuz. Telefonun ekranını kapattığınız zaman da ekranda otomatik olarak kapanışa geçiyor arkadaşlar. Tekrar açarsanız ekran açılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.